Tabii ki restoranlar var, eğlence kulüpleri var, gece kulüpleri var. Bütün ülkelerde, bütün şehirlerde. Ancak bu demek değil ki bir şehrin veya da bir ülkenin tamamı bu şekilde yaşıyor. İstisnadır, %1'dir.
Hayır öyle değil. Mesela ben İspanya'ya gittim. İspanya'da hiçbir şekilde gece kulübü yok biliyorsun. Gece kulübü diye bir şey yok.
Ibiza, bütün eğlence Ibiza.
Mesela eğlen diye bir şey yok. Onların eğlencesi Madrid'de de, Barcelona'da da, ikisinde de.
Nerede ama? Barcelona'da mı? Madrid'de de. Onun
Hepsi Ibiza'da mı?
Var var da bizimki gibi abartılı değil eğlenceler.
için Ibiza'ya gidiyorlar.
Ancak Ibiza'da var.
Hayır çok gitmek istedim mesela, gece kulübü yok burada dediler. Böyle ne bileyim akşamüstü oturulacak güzel restoranlar var.
Canım seni götürmesinler, erkenden gidelim yatalım diye götürmemişlerdir.
Ne alakası var, arkadaşlarımla, kız arkadaşlarımla beraber gittim.
<laughs> Yok demiş, kandırmışlar seni.
Kız kıza gittim ya. Kız arkadaşlarımla 8 kız beraber gittik.
Var kulüp.
Kız arkadaşlarımla beraber gittim. Akşamüstü barları var. Akşamüstü o hani ne bileyim akşamüstü
Var.
Tapas falan.
yemek yiyeceğin o tapas, o restoranlar var.
Evet.
Ama öyle çok eğlenebileceğin hiçbir yer yok.
Çok eğlenebileceğim fazla yer yok.
Evet.
Ha ben hiç görmedim.
O fazla yer yok. O dediğin Ibiza'da var.
Ha doğrudur. Ibiza'ya gitmedim.
Ibiza'da var.
Turan Bey de demiş ki yok diyor, Almanya demek köy demektir. Gitmeyenler konuşmasın diyor. Yani hani sıkıcı olduğunu herhalde söylüyorsunuz siz.
Yok, sıkıcı canım.
Yani bu tabii ki göreceli bir kavram.
Sıkıcı, sıkıcı.
Göreceli eğlence anlayışına göre de değişkenlik arz eder.
Sıkıcı. Ha, festivalleri çok
Yani ne?
Genel bir anlayış var ama çok görece değil.
keyifli.
Yani mesela her ülkenin genel bir tarifini yapabilirsin yani, anladın mı?
Peki.
Hani
Birahaneleri çok bol, bol, birası meşhur olduğu için.
tabii.
Evet, aynen öyle.
Bira festivali var. Festivalleri çok keyifli ve
Oktoberfest. Evet.
Doğru.
eğlenceli geçiyor. Onun haricinde robotik bir ülke bana göre.
Evet, bir standartizasyon geliyor adamlardan.
Belli bir standart dahilinde yaşıyorlar.
Var.
Bir Alman disiplini diye bir
Hafta sonu eğleniyorlar.
Var.
şey var tabii.
Var.
Evet.
Öyle bir ekol var.
Bir Alman disiplini diye bir şey var.
Hafta sonu eğleniyorlar. Hafta içi iş, ev.
O zaman halt, devam ediyoruz.
Çünkü çok uzun süre çalışıyor onlar. 70 yaşına kadar falan çalışıyorlar. Emeklilik süreleri falan çok uzun, bizim gibi değil.
Onun için de eğlenmeye, emekliliklerinin tadını çıkarmaya Alanya'ya, Antalya'ya geliyorlar.
Sıcak sıcak tabii geliyorlar.
Kemer'e geliyorlar.
Çünkü kendi ülkeleri soğuk onların. Yani neticede sıcağı herkes seviyor. İngilizler de geliyor. Hepsi geliyor yani.
Güneş var, deniz var.
Aynen.
Peki nereden geldik? Meryem Uzerli'den geldik. Biliyorsunuz yeni dizisiyle ilgili birçok partner lanse edildi ona. Türkiye'de rol alacağı yeni televizyon dizisinde oynayacak erkek oyuncunun ismi konusunda sürekli isimlerin ortaya atıldığını hatırlatan Meryem Uzerli bu konuda da şunları söylüyor. Diyor ki bu konuda bir sürü haber çıktı. Bir gün birisi geliyor, rol arkadaşın Kıvanç'mış diyor. Ne güzel, tabii ki onu, yani Kıvanç Tatlıtuğ'u kastederek çok seviyorum. Acayip süper bir oyuncu diyor. Çok iyi bir karakter, çok da iyi bir insan. Tabii ki onunla oynamak isterim ancak şu an yok öyle bir şey ortada diyor. Şu anda sürekli başka başka isimler geliyor. Hiç belli bir isim yok. Demek ki Murat Yıldırım da Değilmiş. Evet. En son o da çıkmıştı.
Bence Ozan olsun.
İbrahim Çelikkol, Ozan Güven. Ona da geleceğiz.
Bence Ozan olsun.
Ben de diyor çok merak ediyorum karşımdakinin kim olacağını. Haberim bile yok diyor yani.
Benim anlamadığım yani bir proje var, bir dizi var, her şey belli de erkek oyuncu mu belli değil.
Var. Var. Değil. Yok. Evet. O kas da.
Hikaye, bütün kast oturmuş, Meryem de var ama erkeğin kim olacağı belli değil.
Evet. Denilene göre öyle. Şu anda değil.
Hani Ocak da gitti.
Tuhaf değil mi?
Ocak'taydı değil mi?
Evet.
Ay, Ocak da gitti.
Hatta 5 Ocak'ta. Aha bugündü. 5 Ocak bak hatırlıyorum.
Tabii Ocak da gitti.
Hani?
Nerede?
Bütün programları iptal ettik Meryem. Hani bu akşam biz seyredecektik o diziyi.
Hayır, şimdi başlaması
Kabahat Meryem'in değil.
Değil.
demek o dizinin en az 5-6 ay sonra ancak girmesi demek.
Evet. Ancak bir de ilk bölüm uzun uzun sürer çekilir falan.
Tabii 1,5-2 ay en az.
Demek ki yazın başlayacak, yeni Eylül'e başlayacak o
Eylül'e ya da.
Devam edecek eğer ederse.
dizi. Çünkü Ocak'tayız.
Gene bir sene var yani.
Ocak'tayız. Şimdi başlasa bir ay nereden baksan çekimler sürer. En az 3 bölüm yedek yapmadan yayına giremez diziler. Girerse çok sıkışıyorlar.
Çok sıkışıyorlar abi.
3 bölüm çekmek demek bir aydır nereden baksan.
Bir aydan fazladır. İlk bölüm bir ayda çekildi.
Şubat, Mart, Nisan, Mayıs sezon bitiyor. Haziran'da yaz sezonu başlıyor. Diziler tatile giriyor. Eylül'e kadar. Tahminim dizi Eylül'de çıkacak.
Benim bildiğim önce kadınla erkeği bulmuyorlar mı yani?
Önce artık birini buluyorlar.
Yani
Mesela diyorlar ki Kıvanç Tatlıtuğ'a diziye çekiyoruz diyorlar.
Birini buluyorlar.
Ondan sonra mesela hatırlıyor musun Kuzey Güney'de Kıvanç Tatlıtuğ üzerine bir şeyler yapılıyor dendi.
evet.
Biz Buğra'yı başrol olarak ilk defa orada gördük. Ondan sonra kimdi partneri? Öykü. Karayel değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet.
Öykü değil mi? Sonra Öykü çıktı. Şimdi burada da Meryem Uzerli üzerinde bir çatı kurulduğu için olmayabilir. Sonradan çıkabilir yani.
Ama çok şu anda boşta çok oyuncu var. Çok yakışıklı, iyi oyuncular var. Murat Yıldırım olur.
Millet istemiyor da olabilir.
Engin Altan Düzyatan bilmiyorum şu anda
Var.
Engin dizisi var.
Dirilişte oynuyor.
dizisi var.
Engin dizisi şu an
Var var.
Var onun.
çok da iyi giden bir dizi.
Var var.
Yani
Ertuğrul.
Reytingleri falan da çok iyi gidiyor.
isim çok kolay ama yani mesela
Ertuğrul'da oynuyor.
Ertuğrul mu? Pardon.
Murat Yıldırım falan. Bunlar çünkü çok iyi oyuncular. Karşısına hangi kadın olursa olur.
Ya zaten o kadar kötü diziler çıktı ki kimse zaten iyi dizi bulabilmek için insanlar uğraşıyorlar şu an yani.
İşte riski minimuma indirmek için tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
İnceleyip sık dokuyorlar. Yani böyle bir yatırım yapıp 3 bölümde kalkarsak yanarız.
Risk ama kadınla erkekle olmuyor.
Bence no name bir isim koysunlar. Bakın Halit Ergenç'in karşısına Meryem'i koydular. Yeni bir star oldu.
Bence de çok iyi fikir.
Meryem'in karşısına da no name birini koysunlar. Bir star daha olsun yani.
Tabii aynen öyle.
Ne şans değil mi?
Bir görelim bence.
Ne şans.
Peki devam edeyim.
Büyük
No name.
Bitireyim röportajı.
şans.
Ne şans.
Bir rol oynarsan onun karakterine yakışan bir tip yaratıyorlar.
Yes.
Orada hiçbir problem yok. Kilo alıyorsun, kilo veriyorsun falan filan diyor. Saçlarımı boyar, keser, uzatırım. Ama galiba saçım bu renkte kalacak benim diyor.
Çok yakıştı.
Hani Hürrem saçı bende kalacak diyor. Çünkü o yazdığımız role uygun bir renk. Yani en azından kırmızı olmasın bir daha. Çünkü bu sene 3 sene yani. Çünkü bu 3 sene yani diyor. Şimdi onun Türkçesiyle tabii yapıyoruz, konuşuyoruz.
Türkçesi bozuk ya.
Güzel bir renkti. Ben bir şey diyemem. Çok teşekkür ediyorum her şey için ama kızıl olmasın herkes de duysun şimdi buradan diyor.
Peki.
Tamam.
Ozan Güven'le ilgili şunu söylüyor. Meryem Uzer'le birlikte görüntülendiği Ozan Güven'le ilgili bir soruyu geçiştirmeye çalışırken doğal biri geçmişten konuşmuyorum. Ne demek?
Doğal biri geçmişten konuşmuyorum onun hakkında yani. Doğal biri, onunla görüşmem çok doğal diyor.
Ve geçmişten konuşmuyorum. Almanca biliyor, sağ ol.
Geçmişten diyor ve konuşmuyor.
<laughs> Sağ ol.
Tercüme ediyorum sana. Ve konuşmuyorum diyor.
Doğru. Dedikten sonra kendisini etkileyebilecek bir adam da diyor ki doğal, yapmacık olmayan, bir taraftan koruması ve bana sahip çıkması lazım. Diğer tarafta beni özgür bırakması lazım. Görüntü olarak gözlerinin içinde ışık olduğu müddetçe diğer şeyleri görmüyorum zaten. Öyle bir adam beni etkileyebilir. Varsa öyle biri bana da gönder.
Bak Ozan'la ilgili söylememiş bunda lafı.
Ha?
Benim anladığım o.
Genel.
Genel.
Burada ne yazarsa yazsın. Ben seyrettiğimden öyle anladım.
Ben de seyrettim senin seyrettiğini, aynı bunları söyledi.
Şimdi bu doğal,
Hatta böyle yaptı bak. Doğal biri geçmişten gelen görüşebilirim ben onunla. Konuşmuyorum dedi, böyle yaptı.
belki Türkçesiyle ilgili benim de o satırdan anladığım o doğal birisi ama ben şu anda geçmişi konuşmuyorum.
Peki.
Şu anı konuşuyorum. Şu anda ben de öyle anladım.
Ben de öyle anlıyorum. Ben de öyle anlıyorum.
Şu anda bana sahip çıkan ve bir taraftan da beni koruması gereken bir erkek gözünde de o ışığı görmem lazım diye böyle o pırıl pırıl haliyle sanki ilişkisini tarif ediyor gibi geldi bana.
Ozan'ı tarif etmiş.
Peki niye öyle bir adam beni etkileyebilir dedi. Böyle bir adam var hayatımda deseydi.
İşte ben o
Zaten var diyor.
Merak ettirelim,
cümleyi duymadım.
<laughs>
konuşalım diye.
Beni böyle etkileyebilir ben röportajda duymadım.
Ben duydum.
Ben onu duymadım yani.
Merak edelim, konuşalım, yazalım, çizelim diye.
Ben duydum.
Bak tartışıyoruz bile.
Aynen.
Bitti. Akıllı kadın.
Aynen öyle.
Aynen.
Mı diyorsun? Ya akıllı da bunun için mi yapmıştır?
Akıllı kadın. Tabii canım. Tabii canım. Kalkıp da tamam el ele beraberiz deyip hemen bir anda haberi tüketmiyor.
Bitti değil mi o zaman haber?
Haber, tabii canım.
Beraberiz. Aa hadi yapma ya.
Normal doğal bir hale gelecek.
<laughs> Doğru.
Ozan'ı